Merhabalar sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar, haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta üç ve dokuz Ağustos haftası ve Ağustos ayının genel değerlendirmesini yapacağız ve bu haftaya Kova burcunda dolunayla başlıyoruz. Dolunay, Kova burcunda dolunay videosundan size olan etkileri dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Evet, haftanın ilk günü Kova burcunda dolunayla birlikte sizin üçüncü evinizde haftanın ilk pazartesi ve salı günü parayla ilgili ve özellikle yakın çevrenizi ilgilendiren kişiler daha fazla gündeminizde olacaktır. Kardeşlerle, yakın, size yakın olan genç kişiler olabilir, konunuz, komşunuz olabilir. Bu alanda bayağı bir iletişim trafiği güçlü olacak haftanın ilk iki günü. Ama pazartesi günü özellikle bu alanda biraz zorlayıcı olabilir sizin için. Özellikle e, otorite figürü kişilerden bazı kısıtlanmalar, engellenmelerle karşılaşabilirsiniz. E, eğitimle ilgili veya bir e, bir şeye başlamakla ilgili bir, mesela bir kurs olur, herhangi bir yabancı dille ilgili bir eğitim olabilir veya e, sosyal bir alanda bir şeyler yazıyor, paylaşıyor olabilirsiniz. Burada bazı sorunlar, e, gecikmeler mesela yaşanabilir. Ona dikkat edin. Salı günü e, özellikle Mars'ın Jüpiter'le bir karesi gerçekleşiyor. Mars-Jüpiter karesi hafta ortasına ne kadar etkili olacak. Özellikle tabii sizin parayla ilgili alanınızda gerçekleşiyor. Koç burcundaki Mars da beşinci evinizde. Çocuklar, finansal konularınız, biraz daha aşk hayatı olabilir. Mesela genç bir yaysanız, flörtler dediğimiz alanda iddialı konuşmalar gündeme gelebilir. E, tutamayacağınız sözleri vermek zorunda kalabilirsiniz. Orada e, temkinli olmanıza dikkat ediyorum. Bunlar tabii çocuklarınız olur. Biraz daha hani hayatta bize keyif veren e, alanlar neresidir? Eğlence hayatı. Burada bazı durumlar söz konusu olabilir. Bir de para piyasalarında eğer ilginiz varsa, işte borsa gibi, işte döviz gibi, e, bunlarla ilgili de bazı istikrarsız durumlar söz konusu olabilir. Eğer böyle bir e, merakınız varsa o gün dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Evet, onun dışında çarşamba gününe geçiyoruz. Çarşamba günü Ay Balık burcuna geçecek ve bu haftanın e, önemli bir gezegen değişimi Merkür bugün Aslan burcuna geçecek. Tabii Merkür'ün Aslan burcuna geçişi yayları e, olumlu yönde etkiliyor. Ateş grubuna geçecek. E, siz de bir ateş grubusunuz ve de dokuzuncu evinizden geçecek bir ay boyunca. Aslında en fazla bu ay yükselen yaylar seyahat edecek diyebilirim. E, kendinizi böyle çok iddialı e, konuşma ve ifadelerinizi çok doğru ifade edebilirsiniz. E, çekimser kaldığınız bazı konularda, mesela bir ticari hayatınızda olabilir.
E, bir hukuki bir süreciniz vardır. Orada ifade etmekte zorlanıyor olabilirsiniz kendinizi. Burada başarılı e, gökyüzü sizi destekleyecek açıkçası. Ve burada bir de e, on dokuz Ağustos'ta bir yeni ay, Aslan Burcu'na yeni ay meydana gelecek. Özellikle de e, hem hukuki alan, felsefe, işte din, yabancılarla ilgili konular, e, seyahatler mesela ve yüksek eğitim, ticaret yapanlarınız vardır aramızda mesela. Ticari alanda da bazı kanallar açılabilir açıkçası. Faydalı bir yeni ay olacak sizin için. dokuzuncu ev her zaman e, yükselene olumlu açı yaptığı için önümüzdeki günlerde bazı şans ve fırsatlar e, getirebilir size. Sevgili yaylar, bu arada e, uzun ülke seyahatleri de verebilir. Bunu da altını çizmek istiyorum e, sizin için. Evet, e, çarşamba günü e, Balık burcunda seyahat ediyor ayımız ve perşembe günü yine Balık burcunda. Tabii ay Balık burcunda olduğunda biliyorsunuz biraz daha e, hassas olabiliriz, alıngan olabiliriz, e, daha çabuk kırılabiliriz ve daha vesveseli de aslında e, olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii Balık burcu sizin e, dördüncü evinizde olacak, dördüncü evinizden geçecek. Aile içerisinde veya yaşadığınız yerde daha fazla vakit geçireceksiniz gibi duruyor. E, kendinizle ilgili bazı konuları daha fazla e, irdeleyebilirsiniz, daha çok düşünebilirsiniz. Bazı dekor değişiklikleri de mesela e, söz konusu olabilir sizin için. Veya aile büyüklerinizi ilgilendiren bazı gelişmeler de e, burada mevcut gözüküyor. Perşembe günü haftanın en güzel günü bu arada. Ayın hem Jüpiter'e hem Uranüs'e uyumlu bir açısı var ve gece saatlerinde de e, saat yirmi bir sıralarında Ay Neptün kavuşumu var. Affetmek, bağışlamak, e, sevmek e, ve kendini karşı tarafın yerine koymak, yani empati kurmak için de e, çok güzel saatlerdir. Meditasyon yapın, e, dua edin. E, bazen düşündüğümüz şeyler pat diye karşımıza çıkabilir. İşte tam o saatler öyle bir saat diyebilirim. E, doğru zamanda doğru bir şeyi istemek de diyebiliriz bunun adına. E, böyle değerlendirmenizi öneriyorum. Cuma gününe geçiyoruz. Cuma günü saat on beşe kadar Ay Balık ve e, Balık burcunda, saat on beşten on altıdan sonra da Koç burcuna geçecek. Ve Cuma günü aslında sabah saatleri oldukça güzel. E, saat on sıralarında e, bazı e, alışverişler için, mesela para alışverişi de olur bu. Veya birinden bir söz almak istiyorsunuz. Emin olmak istiyorsunuz diyelim bir şeylerden. Sabah saatlerini kullanın. Çünkü Satürn devamlılık ve istikrar sağlar.
Fakat saat on beş sıralarında ayın Venüs'te bir karesi var. Biraz ev içinde huzursuzluk, mutsuzluk, böyle dalgınlık, e, keyifsiz bir enerji diyebilirim. Harcamalara dikkat edin. Gereksizse harcama yapmamaya özen gösterin. Evet, Ay Koç burcuna geçiyor saat beşten sonra. Cumartesi, pazar günü de ayımız Koç burcunda seyahat edecek. Ve yine bu haftanın önemli bir gezegen değişimimiz var. Venüs e, Yengeç burcuna geçiyor. Tabii Venüs Yengeç burcuna e, geçecek ve bir ay boyunca sizin e, sekizinci evinizden e, seyahat edecek. Tabii sekizinci ev borçlarla ilgilidir. Mesela ödeyemediğiniz borcunuz var. Hep sıkıntıya düşüyorsunuz. Venüs buradan geçerken size bazı kolaylıklar sağlayacak Ağustos ayı boyunca. E, almanız gereken, size ödenmesi gereken mesela bazı e, para vardır. Eşten olur, e, bir devlet dairesinden, bir emeklilik olabilir, banka olabilir. Her neyse Venüs buradan geçerken bu alanda size e, para akışınızı aslında biraz daha garantiye e, alabilir. Buradan fayda sağlayabilirsiniz. Maddi olarak biraz daha rahat bir ay sizi bekliyor diyebilirim. E, bir de e, biraz önce aslında söyledim ama bir daha söylemek istiyorum. Bu Aslan Burcu'ndaki e, yeni ay tabii ateş grubunda olduğu için size olumlu yansıyacak. Tabii onu aslında ayrıca hani e, burç videolarında belirteceğim ama Ağustos ayında Merkür'ün Aslan seyahati size en iyi size gelecek e, diyerek tekrar belirtmek istedim. Evet, cumartesi gününe geçiyoruz. Yine ayımız e, Koç burcunda ve e, sizin beşinci evinizde seyahat edecek. E, hafta sonu boyunca ilişkisi olanlar, e, partneri olanlar ya da sevgilisi olmayanlar da olabilir. Veya çocukları olanlar, yani daha orta yaşlı biri e, yay olabilir mesela. Bu alanda oldukça keyifli bir hafta sonu sizi bekliyor diyebilirim ki özellikle cumartesi günü. E, gökyüzü biraz daha sakin gözüküyor. E, Şiron'la da güzel bir açısı var. Özellikle yükselen yaylar için cumartesi günü çok güzel bir gün diyebilirim. Perşembe günü de aynı şekilde. E, bu alanda çocuklar, eğlence, keyif, biraz daha neşeli olacağınız bir gün e, diyebilirim. Pazar gününe geçtiğimizde ise pazar günü e, yine ay e, bu alanda, fakat biraz zor bir gün diyebilirim. Özellikle mesela haftanın ilk günü gibi, pazartesi günü gibi e, bu gün de pazar günü de biraz stresli. Gökyüzünde yani güzel açılarda olduğu kadar ama biraz da zor açılar var. Şimdi onun saatlerini vereceğim. Hani biraz daha dikkat edin e, diye. E, mesela saat on bir gibi ayın Mars'ta kavuştuğunu görüyoruz. Bu enerjiyi çok yükseltir. E, insanı fiziksel güç de verir, ruhsal olarak da güçlü hissedersiniz. Dolayısıyla hiçbir şeyi e, ertelemez, konuşma veya fiziksel bir eylemde üzerine gidebilir kişi. Mesela ağır sporlar yapmak için de e, elverişlidir ama yine de dikkat edin eğer böyle bir e, gelişme olursa. Ve saat e, on dörtte ayın Plüton'la, e, sabaha karşı Jüpiter'le ve gece yirmi ikiden sonra Satürn'le e, zor açıları var. Güçlü açılar ancak e, sonuca gitmekte bayağı mücadele etmeniz gerekebilir. Çok konuşmanız gerekebilir. İkna etmeniz zor olabilir. Karşınızdaki kişiyi engelle karşılaşabilirsiniz. E, siz e, bir adım yaklaştıkça e, karşı taraf iki adım geri kaçabilir gibi. Hani Satürn engeldir çünkü. Plüton baskıdır. Biraz manipülasyonu bol bir gün. O pazar günü biraz daha relax geçirmeye özen gösterin. E, Mars da burada çünkü Mars e, biliyorsunuz ki aslında ben bunu her videoda neredeyse söylüyorum. E, yükselen yayların özellikle yıl başına kadar, yıl sonuna kadar beşinci evinde. beşinci evleri çok aktif. Özellikle çocuklar, aşk hayatı, flörtler e, veya e, parayla ilgilenen, hani e, dövizle veya işte bu alım satım işleriyle ilgilenenler için de oldukça iniş çıkış çok fazla e, bir süreç. Orada dikkat etmeniz gerekiyor. E, çünkü yakın süreçte sürekli para piyasaları değişkenlik gösteriyor ve daha da fazla gösterecek gibi duruyor. Büyük adımlar atmamakta fayda var açıkçası. Öyle söyleyebilirim. Evet sevgili yaylar, güzel bir hafta, başarılı bir ay ve sağlıklı, e, huzurlu olmanızı temenni ediyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.